Değerli dinleyenlerim, kanalımda insanların yaşadığı esrarengiz olaylar anlatılmaktadır. Bu kanalda hedefimiz yüz bin abone. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup hedefimize ulaşmamıza yardım ederseniz bizi mutlu edersiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Benim adım Mükremin. Zonguldak'ın bir köyünde yaşıyoruz. Birazdan dinleyeceğiniz olayı yaşadığımda askerden yeni dönmüştüm. Yaşadığım köyün ismini verip de orada yaşayan insanları zorda bırakmak ve tekrar benim yüzümden huzurlarının bozulmasını istemiyorum. Çünkü bu köy define yüzünden birçok defa yabancı insanlar tarafından taciz edildi. Hatta bir defasında jandarmalar uzun bir süre sırf bu define olayları yüzünden köyün girişinde ve çıkışında nöbet tutmak zorunda kalmışlardı. elli hanelik bir köydü. Burada yaşayan insanlar geçimlerini tarım ve hayvancılıkla sağlarlar. Köyümüzde oldum olası define efsanesi dolaştığı için köy halkını her zaman cezbetse de bir iki kişi dışında hiç kimse define bulma işine yeltenmemişti. Ben, annem, babam ve kız kardeşimle yaşıyorum. Dedim ya, askerden yeni dönmüştüm. İşim gücüm yoktu. Köydeki üç arkadaşımla beraber aylak aylak köy kahvesinde oturuyor, bir taraftan muhabbet edip bir taraftan da okey oynuyorduk. Arkadaşım Ali dertli dertli derin bir nefes aldı. Bizim bu hayatımız ne zamana kadar böyle sürecek? Lanet olası parayı bulsak da şehre yerleşsek diye ortaya bir laf attı. Çünkü bu köy hayatı ve fakirlik gerçekten bizi bunaltıyordu. Ardından Can lafa atladı. Hazine işlerine mi girsek dedi. Erbay dayanamadı. Saçmalamayın. Bu köydeki tek uyanık siz misiniz? Daha önce define için buraya gelenlerin başına nelerin geldiğini bilmiyormuş gibi konuşuyorsunuz. En son iki kişinin cesedi bulunmuştu dedi sinirli bir şekilde. Ardından da bu zamana kadar gelen giden çok oldu ama hiç kimse bulamadı. Onlar bulamadıysa biz nereden bulacağız dedi. Aslında define işi benim kafama yatmıştı. Erbay'a öyle deme, köyde boş duracağımıza hem bizim için macera olur hem de bakarsın ki defineyi buluruz dedim. Erbay bu çok aptalca dedi. Buraya çok profesyonel define ekipleri geldi, bulamadı.
Biz nereden bulacağız dedi. Ardından ısrarlarımıza dayanamadı. İyi tamam ama başımıza bir iş gelirse bütün sorumluluk size ait dedi. Daha sonra da araba benden, benim arabayı kullanırız bu iş için dedi. Can ise kazmaları ve kürekleri ben ayarlarım dedi. Mehmet ise gerisini bana bırakın. Ama bu iş için bize bir hoca lazım. Ne olur ne olmaz. Define işi sakat iş. Cinle şeytanla uğraşmayalım dedi. Can ise ne olacak diye sordu. Mehmet kendinden emin bir şekilde bilmez misiniz ki çoğu defineler tılsımlıdır. Cinlerin koruması altında olurlar dedi. Bunu duyan Can gülmeye başladı. Ya bırakın bu hurafeleri, saçmalamayın, daha neler dedi. Cinlerin işi gücü yok, işlerine yaramayacak defineyi neden yüzyıllarca sahiplensinler dedi. Erbay, olsun, biz yine de işimizi şansa bırakmayalım. Güvenilir bir hoca bulmaya çalışacağım dedi. Üç gün sonra yine burada buluşmayı, o zamana kadar üzerimize düşen görevleri halletmeye çalışalım diye sözleştik. Ertesi günü Mehmet bize geldi. Beraber dışarıya çıktık. Yolda yürürken Mehmet'e hocayı nereden bulacağını soruyordum. Mehmet ise hocayı bırak şimdi. Galiba defineyi buldum dedi. Çok sevindim. Heyecanla nerede, nasıl buldun dedim. Mehmet cebinden harita benzeri bir şey çıkardı. Elinden aldım, inceledim. Bu ne? Ben pek bir şey anlamadım. Burası neresi dedim. En önemlisi de bunu nereden buldun dedim. O ara köyün tepesine çıkmıştık. Şuraya bir oturalım, anlatacağım dedi. Bilirsin ki benim rahmetli dedem bu define işlerine meraklıydı. Mehmet'in dedesi Halil amca dilsizdi. Ara ara da akli dengesini kaybediyordu. E sadede gel diye sordum. Dün gece onun eşyalarını karıştırdım. İçinden sadece bir kitap çıktı. Tam ümidimi kestim ki Arapça yazılı bir kitap dikkatimi çekti. Sayfalarını karıştırırken içinden bu harita düştü. İnceledim. Şu çarpı işaretine iyi bak. İşte define tam da burada dedi. Ben ise iyi de peki burası neresi dedim. Kalk dedi. Toplanıp ortak bir fikir buluruz elbet dedi. Erbay ve Can'ı da aldık. Köyün dışına doğru yürüyor. Mehmet bana anlattıklarını onlara da anlatıyordu. Hepimiz heyecanlı ve umutluyduk. Uzun bir fikir alışverişinin ardından Erbay, verin bakalım şu haritayı bana. Benim dedem çoban. Bilgili bir adamdır. Kafası gidip gelse de eski topraktır. Bir şeyler çıkartabilir, bize fikir sunabilir dedi. Üçümüze de mantıklı geldi. Zaten başka çaremiz de yoktu.
Haritayı Erbay'a verdik ve dağıldık. O gece bir an önce sabah olmasını istiyordum. Sabahın ilk ışıklarında hemen uyanıp ahıra gittim. İki ineğimiz vardı. Bir yandan yemlerini veriyor, bir yandan da şarkılar söylüyordum. Babamın sesini işittim. Çok mutlusunuz dedi gülerek. Sorma baba. Neşeli bir rüya gördüm, uyku tutmadı. Ben de kalkmışken inekleri yemleyeyim dedim. Babam ise bu rüya Zeynep'le ilgili herhalde dedi. Zeynep sevdiğim kızdı. Yüzüm kızardı. Kafamı eğdim. Neyse, babamla güzel bir kahvaltının ardından evden çıktım. Zeynep'i bugün görmeyi umut ediyordum. Evlerinin yakınından geçtim. Biraz bekledikten sonra dışarıya çıktı. Zeynep'e seslendim. Birkaç dakika konuştuk. Az kaldı. Bizimkileri size yollayacağım. Seni isteteceğim dedim ona. Zeynep mutlu olmuştu. Daha sonra kahveye doğru ilerledim. Bizimkiler orada oturmuş çay içiyordu. Hepsinin sevinçten ağzı kulaklarındaydı. Erbay, kalkın, dünkü yere gidelim de orada konuşalım. Burada kimse bizi duymasın dedi. Erbay haritayı çıkardı, anlatmaya başladı. Uzun uğraşlarımın sonucu nihayet meyvesini verdi. Dedem sonunda burayı anımsadı. Yeri söyledi dedi. Biz ise neresiymiş dedik. Şimdi gidip bakacağız. Ben babamdan arabayı almak için gidiyorum. Harita sizde kalsın. Dedemin tarif ettiği yere gidip haritada bulunan işaretler birbirini tutuyor mu diye bakacağız dedi. Mantıklı gelmişti bize. on beş dakika sürmedi. Erbay arabayla yanımıza geldi. beş kilometre yol gitmiştik. Bir vadiye vardık. Geri kalan yolu yürüyerek devam ettik. Erbay önde, biz onun arkasında yürüyorduk. Vadinin yamacına vardık. Erbay bir anda buldum diye bağırmaya başladı. Biz de hazineyi buldu sandık. Nerede diye atıldık. Erbay, bakın haritadaki üç ağaç ve patikada görülen dev kaya işte tam karşımızda dedi. Gerçekten her şey yerli yerine oturuyordu. Patika yoldan ilerlemeye devam edip iyi bakının etrafa. Üzerinde çarpı benzeri ufak boyda başka bir kaya olmalı dedi. Burada irili ufaklı birçok kaya vardı. İşimiz bir hayli zordu. Bir anda Mehmet'in gözleri büyüdü. Orada, orada demeye başladı. Dikkatlice baktığımızda üzerinde çarpı işareti gibi kazılarak yapılmış bir kaya vardı. Kayanın yerini kafamıza iyice kazıdık. Orayı terk ettik. Buraya ertesi günün akşamı da gelmeyi düşünüyorduk. Çünkü bize bu işlerden anlayan bir hoca lazımdı. Mehmet arabayı durdurdu. Bana bakın dedi. Ben hoca bulmadan oraya kimse ayak basmayacak. Bir bildiğim var ki konuşuyorum. Cana bakarak özellikle sen tek kelime dahi etme, sus dedi. Mehmet ipleri eline almaya çalışıyordu.
Aklı başında olduğu için desteklemek mantıklıydı. Tamam uzatmayın, Mehmet ne derse onu yapacağız dedim diğerlerine. Kahveye girdik. Hocayı nereden bulacağız diye düşünürken hava karardı. Evlerimize dağıldık. Benim üzerimde ağır bir halsizlik ve yorgunluk vardı. Bir anlam veremedim. Annemin ısrarlarına rağmen bir şey yiyemeden yatağıma girdim. Gece rüyamda kabusu gördüm. Kabus değil, gerçekçi bir rüyaydı sanki. Biri odamın camını tıklatıyordu. Hayrola deyip yatağımdan kalktım. Camdan dışarıya baktım. Bir şey yoktu. Yatağıma geri döndüm. Bu sefer de biri Mükerrem diye sesleniyordu. Ses yabancı gelmemişti. Dikkatli dinlediğimde sesin Zeynep'e ait olduğunu anladım. Hemen cama koştum. Sağa sola bakındım ama kimse yoktu. Tam arkamı dönüp yatağıma girecekken Zeynep camda Mükerrem bir daha oraya gitme dedi. Bu gerçekten Zeynep'ti. Ne işin var burada bu saatte diye ona çıkıştım. O ise bana sakın bir daha oraya gitme diye tekrarladı. Ben de nereye gitmemeliyim? Ne diyorsun anlamıyorum dedim. Define dedi. Sakın gitme dedi. Sen nereden biliyorsun defineyi dediğimde Zeynep'in yüzü saniye hızında değişti. Yara bere içinde oldu. Gözleri büyüdü. Sonra da bana gitme Mükerrem diye bağırdı. Kendimi geriye attım. Yatağıma düştüm. Nefes nefese cama bakıyordum. Bu neydi şimdi? Rüya mıydı? Gerçek miydi? Ben ne gördüm az önce? Düşünceler içerisinde tekrar uykuya daldım. Sabah kalktığımda üzerimde bitkinlik hissediyordum. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya gidiyordum. Kardeşim mutfaktan çıktı. Yüzüme baktı. Sakın o defineye dokunmayın abi diye bağırdı. Üzerime atladı. Boğazımı sıkıyor, anlamadığım dilde bir şeyler söylüyordu. Aklıma dua okumak geldi ama dilim dönmedi. Bismillah çekebildim sadece. Bunu dedikten sonra kardeşim üzerimde sanki buhar oldu. Havaya karıştı. Bu durumdan aileme bahsettim ama hayal görmüşsündür dediler. Bana inanmadılar. Neyse deyip kahveye gittim. Mehmet yalnız başına oturuyordu. Heyecanla yanına gittim. Başımdan geçenleri anlatmaya başladım. O da omzunu açtı. Isırığı görüyor musun dedi. Hayvan ısırmış gibiydi. Bu ne oğlum dedim. O da anlattı. Abimin ben uyuyorken başımda durmuş beni izlediğini gördüm. Ne yapıyorsun diye sorduğumda tam boğazıma yapışacakken kendimi ani bir refleksle sol tarafa attım. O da dişlerini omzuma geçirdi. Sonra da ortadan kayboldu. Dualar okumaya başladım. Sabah ezanına kadar uyuyamadım dedi. Ben ise acaba bu define işinden vaz mı geçsek?
O ise sakin ol, güvenilir bir hoca bulur bulmaz bütün bu kabuslarımız sona erecek. Defineyi alacağız dedi. Açıkçası ona güveniyordum. Aklı başında biriydi. Boş konuşmazdı. Erbay geldi. Ne yaptınız? Hoca buldunuz mu dedi. Belli ki onun başına bir şey gelmemişti. Rahattı. Biz de onu korkutmamak için hiçbir şey anlatmadık. Halen arıyoruz dedi Mehmet. Ardından da Can heyecanlı bir şekilde yanımıza geldi. Kalkın, gidiyoruz dedi. İlk defa duyduğum bir köyün adını söyledi. Orada bu işlerle ilgilenen hoca bulduğunu söyledi. Birazcık pay verip ondan yardım alabiliriz dedi. Mehmet tamam dedi. Biz köye vardık. Bahsi geçen hocayı da bulduk. Orta yaşlı bir adam açtı kapıyı. Bizi içeriye buyur etti. Hocanın bir gözü görmüyordu. Bembeyazdı. Mehmet söze girdi. Hocam, bizim bir define işimiz var. Yardımcı olursanız sizi de ortak ederiz dedi. Hoca sakalını sıvazladı. Nerede diye sordu. Can üstü kapalı bir şekilde yer tarifi verdi. Yeri tarif etti. Hoca düşündü. Sonra da bu işin tehlikelerinden bahsetti. Eğer tüm bu tehlikeleri göze alıyorsanız size yardım edeceğim dedi. Sonra da bu gece nerede buluşacağımız konusunda hocaya bilgi verdikten sonra oradan ayrıldık. Neşemiz yerindeydi ama içimde bir huzursuzluk vardı. Mehmet de aynıydı ama belli etmiyordu. Köyümüze vardık. Erbay'ın yanına gidip durumu anlattık. İşin tamam olduğunu, bu gece gideceğimizi söyledik. O da sevindi tabii. Akşam sekizde köyün çıkışında beni bekleyin dedi. Herkes evine dağıldı. Buluşma saatine yakın aileme bin bir türlü yalan söyleyerek evden ayrıldım. Köyün sonuna doğru ilerlediğimde Mehmet ve Can orada bizi bekliyordu. Sonra Erbay da geldi. Arabayla yola çıktık. Hocayı da ona dediğimiz buluşma noktasından alıp defineye doğru gitmeye başladık. Hocanın elinde bir torba vardı. Sımsıkı tutuyordu. Arabayla gidilen yere kadar gittik. Geri kalan yolu da yürüyerek devam ettik. Kayanın yanına vardık. Hoca torbasını açtı. Tuza benzer bir şeyle yere, yani kazı çalışması yapacağımız yere çember oluşturdu. Bize bakarak buradan sakın çıkmayın dedi. Sabah ezanı okunur okunmaz çemberden çıkacağız. Ben başlayın diyene kadar kazma vurmayın dedi. On dakika bir şeyler okudu. Sonra kazın dedi. İlk kazmayı ben vurdum. Diğerleri de kürekle toprağı dışarıya atıyordu.
Yarım saat geçti ama sonuç yoktu. İki saatlik bir çalışmadan sonra define bulundu. Burada, burada diye bağırmaya başladı. Biz heyecanlı ve dikkatli bir şekilde kazıya devam ettik. Bir saat daha geçti. Küçük bir sandığa benzer bir şey bulundu. Hepimiz sevinmiştik. Hoca ise çabuk olun, eğlenmeyi bırakın, sandığı çıkartın dedi. Sandığı çıkardık. Can elindeki kürekle kilidi kırmaya çalışıyordu. O an hoca sakın yapma, açma diye bağırdı. Ama Can dinlemiyor, bir an önce defineye kavuşmak istiyordu. Mehmet hemen Can'ın üzerine atladı. Ama Can Mehmet'i üzerinden attı. İşime karışmayın. Bir dahaki sefere bu küreği kafanda bulursun dedi. Küreği kaldırdı, sandığa vurdu. Kırdı. Hocanın yapma demelerine kulak asmıyordu. Hoca Can'ın yanına gitti. Sakın açma. Henüz tılsımları bozmadım. Bunların hepsi sahipli dedi. Biz de Can'a diklenmiş, bir daha aynısını yapmamasını söylemiştik. O sıra Can sandığın kapağını açtı. Sandıktan yılan çıktı. Can'a doğru gidiyordu. Can korktuğu için elindeki küreği kaldırıp yılanı öldürdü. Hoca Can'a bakıp sen ne yaptın çocuk diye bağırmaya başladı. Ardından da yer sarsılmaya başladı. Her yerde kırmızı gözler belirdi. Hoca bize baktı. Sakın ama sakın kimse bu çemberi terk etmesin. Aksi takdirde kendi sonunu kendisi hazırlar dedi. Hepimiz hocaya bakarak tamam dedik. Hoca dualarına devam ediyordu. Gölgelerin ve gözlerin sayısı da artıyordu. Dikkatimi ilerideki kaya çekti. Orada Zeynep'i gördüm. Bana yanıma gel diye işaret yapıyordu. O anda Zeynep'in yanında üç tane gölge belirdi. Boğazından tutup Zeynep'i havaya kaldırdılar. Ben Zeynep diye bağırıp tam ona koşacakken Can üzerime atladı. Erbay ile beni tutuyor, kendine gel. Orada Zeynep yok diyorlardı. Hocaya baktım. Dualar okumaya devam ediyor. Ses tonu bir düşüyor, bir yükseliyordu. Hoca çantasından birkaç tane boş kağıt çıkarttı. Sesli bir şekilde bir şeyler okudu. Kağıda bir şeyler yazıyordu. Sonra da poşetinden bir şişe su çıkarttı. Yudum yudum içiyordu. Sonra ağzını suyla doldurdu. Tekrar şişenin içine püskürttü. Kağıtları sandığın üzerinde yakıyor, okumaya devam ediyordu. Şişedeki suyun yarısını sağa sola döküp yarısını da sandığa döktü. Hava da artık aydınlanıyordu. Etrafta gölgeler yoktu ama onlarca kara kediler vardı.
Hoca okumayı bırakmış oturuyordu. Yanıma gelin dedi. Çantasından dört tane kağıt çıkarttı. Elimize birkaç kesik attı. Kağıtta garip sembollerin, ufak yazıların bulunduğu yerlere kanlarımızı damlattı. Kağıtları da yakıp bulunduğumuz yere küllerini attı. Birkaç dua okuduktan sonra bize baktı. Şu etraftaki tuzu da küreklerle alın, çukura atın. Ardından da çukuru kapatın dedi. Söylediğini yaptık. Hava aydınlanmıştı artık. Küreği alıp vurmamla kilit parçalandı. Hoca sandığı açtı. İçinde on taneye yakın eski kitap ve altınlar bulunuyordu. Hocanın yüzü de gülüyordu. Biz sevinçten havalara uçtuk. Hoca bize bakarak herkes payına düşeni alsın. Sonra da buradan ayrılalım. Çobanlar gelip bizi görebilir. Başımıza iş almayalım dedi. Hoca kendi payına düşenleri aldı. Kitapları da kendisi aldı. Biz de ortalığı toparlayıp oradan ayrıldık. Köye gittiğimizde altınları Can'ın dayısının arkadaşı olan kuyumcuda bozdurduk. Artık zengin insanlardık. Sonra da şehre yerleştik. Hepimiz kendi işimizi kurduk. Ben de Zeynep'le evlenmiştim. Hayatımızı düzene sokmuştuk. Ama yıllar geçtikçe bu paranın hiçbir bereketi kalmadı. Varımızı yoğumuzu kaybedip tekrar köyümüze dönüp köyde yaşamaya başlamıştık. Benim anlatacaklarım bunlardan ibaretti.